yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş Cumartesi, Güneş tutulması ve yeni ay bugün Koç burcunda bir parçalı güneş tutulması gerçekleşiyor. Yeni bir döngünün başlangıcındayız. Ay da Koç burcuna geçiyor ve yeni ay fazına yaklaşıyoruz. Koç'un getirdiği cesaret, yeni başlangıçlar ve atılımlar bu tutulma ile birlikte hayatımıza giriyor. Ayrıca bugün Ramazan Bayramı arifesi. Yani hem bireysel hem de kolektif olarak yenilenme, tazelenme ve geçmişi geride bırakma enerjisi güçlü. Öne çıkan astrolojik etkiler, Güneş ve Ay kavuşumu, Güneş tutulması, yeni başlangıçlar, bireysel iradenin güçlenmesi, hayatımızda bir reset etkisi. Güneş ve Merkür kavuşumu, düşünceler netleşiyor. Planlar yapılıyor ama Merkür hala retroda, aceleci kararlar riskli olabilir. Güneş ve Neptün kavuşumu hayallerin gerçeğe dönüşme zamanı ama fazla idealist olmamak lazım. Ay ve Merkür, Venüs, Neptün kavuşumu. Duygusal olarak yoğun bir gün. İlişkiler, hayaller ve sezgiler ön planda. Venüs ve Mars üçgeni, romantik ve sosyal enerjiler yüksek. Satürn ve Neptün kavuşumu gerçeklerle, hayaller dengede mi yoksa yanılsamalar içinde miyiz? Mars ve Satürn üçgeni, disiplinli hareket edenler kazanır. Günün akışı, sabah, içindeki ateşi fark et. Koç burcundaki güneş tutulması evde cesur ve atılgan bir enerji veriyor. Yeni planlar yapmak, kararlar almak isteyebilirsin ama unutma. Merkür hala retro, yani uzun vadeli planlar için iyi ama aceleci hareketler riskli, duygusal olarak dalgalı bir sabah olabilir. Gelecek hakkında düşündüğün şeyleri yaz ama hemen harekete geçme. Öğle, netleşen kararlar, artan cesaret, Ayın Venüs ve Neptün ile kavuşumu, duygusal olarak derinleşme, romantik veya ruhsal konulara yönelme getirebilir. Ancak gerçekten hissettiklerin mi yoksa bir illüzyon mu? Bunu sorgulamak önemli. Güneş ve Ayın Koç burcunda olması ben demeye daha meyilli olacağımızı gösteriyor. Akşam, harekete geçmek mi, beklemek mi? Ayın Plüto ile sekstili içsel dönüşümleri hızlandırıyor. Bir şeyleri başlatmak için güçlü bir enerji var ama en azından birkaç gün beklemek iyi olabilir. Koç enerjisi hemen yap diye bağırsa da Merkür Retrosu'nun hala devrede olduğunu unutmamak lazım. Genel özet, iş ve kariyer. Tutulma güçlü yeni başlangıçlar getiriyor ama Merkür Retrosu hala etkili. Plan yap ama hızlı karar alma. Aşk ve ilişkiler, duygusal yoğunluk yüksek. Venüs ve Mars üçgeni romantik çekimi artırıyor. Sağlık, Koç enerjisi baş bölgesiyle ilgilidir. Baş ağrıları, stres artışı, fazla enerji gibi etkiler görülebilir. Para, Venüs retrosu hala devam ediyor. Büyük harcamalardan kaçınmak iyi olabilir. Günün mesajı, bu tutulma seni uyandırmaya geliyor. Harekete geç ama acele etme. Bugün büyük bir dönüşümün başlangıcı, ancak sabırlı olanlar kazanacak.